Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Norveç Varlık Fonu'ndan Türkiye'ye olağanüstü destek. sekiz yüz on iki milyon dolarlık yatırım. Değerli izleyenler, Norveç Varlık Fonu'nu yöneten Norges Bank'ın verilerine göre fon varlığının bir bölümünü geçen yıl çeşitli alanlarda faaliyet gösteren ve Borsa İstanbul'da işlem gören farklı ölçekteki otuz dört şirketin hisselerinin satın alınmasında kullandı. Dünyanın en büyük varlık fonu olan Norveç Varlık Fonu'nun söz konusu Türk şirketlerinin hisselerine yaptığı toplam yatırım sekiz yüz on iki milyon doları bulurken, fonun portföyünde Ereğli Demir Çelik Fabrikaları, Karabük Demir ve Çelik Fabrikaları, Petkim Petrokimya Holding ve Türkiye Petrol Rafinerileri A Ş hissesi de yer aldı. Fonun bu dört enerji şirketindeki ortaklık hisse değeri yüz kırk milyon dolar olarak kayıtlara geçti. Anadolu Ajansı'nın hazırladığı habere göre Varlık Fonu'nun geçen yılın sonunda Türkiye'deki en büyük enerji yatırımı altmış altı milyon dolarla Erdemir için olurken bunu otuz beş milyon beş yüz yetmiş dört bin dolarla Tüpraş hisseleri izledi. Norveç Varlık Fonu'nun Türkiye'deki yatırımlarından en büyük payı ise Akbank aldı. Akbank'ın yüzde bir nokta elli bir hissesine sahip olan fonun söz konusu bankadaki toplam yatırımı yetmiş üç milyon dört yüz on dokuz bin doları buldu. Fon tarafından Birleşik Mağazalar A Ş hissesine yaklaşık altmış üç bin dolar, Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları hisselerine elli yedi milyon dolar, Garanti Bankası hisselerine yetmiş milyon yüz elli iki bin dolar, Türk Hava Yolları hisselerine yaklaşık elli beş milyon dolar ve Arçelik hisselerine kırk yedi milyon altı yüz elli bir bin dolar yatırıldı. Norveç hükümeti fon gelirlerinin yüzde üçünü kullanabiliyor. Geriye kalan yüzde doksan yedilik kısımsa biriktiriliyor. Böylece Norveç dışında yetmiş dört ülkede dokuz binden fazla firmaya yatırım yapılıyor. Fon, Türkiye'de ilaç sanayi, bankacılık, gıda, iletişim hizmetleri, ulaşım ve beyaz eşya sektörlerinde faaliyet gösteren büyük şirketlerin hisseleriyle ilgileniyor.